Dünya üzerinde yaşayan herkes birbirinden farklı ve bazılarımız bunu oldukça doğal karşılıyoruz. Farklılıkların bizi birleştirmesi ve güçlendirmesi gerekirken birçok insan zayıf özellikleri kullanarak kötülük yapma gücünü buluyor kendinde. Neden ve nasıl olabileceğini aklımız almıyor. Camden Davis, dünyadaki binlerce otistik çocuktan sadece bir tanesi. Bu rahatsızlığa sahip olanların elbette özel bir ilgiye, bakıma ve eğitime ihtiyacı oluyor. En önemli kriterse sevgi ve emek. Ama ne yazık ki oğlu Camden'ı özel bakıma ihtiyacı olan çocukların kabul edildiği Hope Akademi adlı okula gönderen anne Melissa, oğlunun en önemli ihtiyacı olan sevgiyi veremeyip bir de üzerine ona kötü davranan insanlar olduğunu fark etti. Camden Davis 12 yaşında. Amerika Birleşik Devletleri'nin Louisiana eyaletinde yaşıyor ve otizmli çocukların kabul edildiği Hope Akademi adlı özel bir okula gidiyor. Oğlunun destekleyici ve anlayışlı bir ortamda olmasını çok isteyen anne Melissa, Camden'ın bu okula kabul edildiğini öğrendiğinde çok mutlu oldu. Çünkü okul özel ihtiyaçları olan çocuklar için oldukça iyi, önemli bir üne sahipti. Bir süre sonra normalde her zaman neşeli ve mutlu olan oğlu Camden'ın bir sıkıntısı olduğunu fark etti. Çünkü normalde her zaman neşeli ve mutlu olan oğlu bu süre zarfında oldukça agresifleşmişti ve sık sık yatağını ıslatıyordu. Annesi Melissa oğlunun hareketlerinden endişelenmeye başladı. Otizmli oğlunun okulda kötü davranışlara maruz kaldığını düşünmeye başladı. Çocuğa sorunun ne olduğunu sorduğunda bir cevap alamadı. Melissa da kendi cevabını kendisi buldu. Aklına güzel bir fikir geldi. Çaresiz anne oğluna ne olduğunu öğrenebilmek için kendi yöntemini uyguladı ve oğlunun çantasına bir kayıt cihazı yerleştirdi. Öğrenecekleri anneyi çok şaşırtacaktı. Melissa oğlunun iki öğretmeni tarafından kötü muameleye uğradığını duyunca çok şaşırdı. Ses kayıtlarında öğretmenler, "Camden neden hiçbir şeyi not almıyorsun? İşte bu yüzden herkesle oturamıyorsun. Annene söyle, alt tarafı bir kelime yazacaksın. Bu kadar zor olan ne?" gibi cümleler söylüyordu. Üstüne üstlük öğretmenler çocuğun taklidini yapıyordu. Anne bütün ses kayıtlarını dinleyince duyduklarına inanamadı. Melissa ertesi gün kayıtlarla birlikte okul yönetimine gitti. Okul müdürü Lisa Stone kayıtlarda duyulan iki öğretmeni hemen kovdu. Melissa bu olaylardan sonra hemen oğlunu okuldan aldı ve oğlunun başına gelenleri sosyal medyada paylaştı. Birçok haber kanalı çocuğa dair haber yaptı. Okul müdürü Linda Stone kayıtları internete düştükten sonra bir açıklama yaptı. Velinin kayıtları okula getirmediğini, kendileriyle konuşmadığını, davetleri reddettiğini söyleyen okul müdürü, yıllar boyunca oluşturdukları itibarlarının bu olayla yıkılmaması gerektiğini, öğretmenlerin kovulduğunu ve bir daha dönmeyeceklerini söyledi. Kadın daha sonra şu açıklamaları yaptı.
Tek yapmak istediğim ağlamaktı. Oğlumu her gün okula yolladım ve bunlardan habersizdim, dedi. Okul yönetimi hem çocuktan hem de aileden özür dilemiş. Melissa gerçeğin farkına vardıktan sonra Camden'ın okulunu değiştirdi. İnsanlara kendilerine gösterdiği destek için de teşekkür etti. İnanılmaz üzücü bir durum. Öğretmenler öğrencilerine bu şekilde davranmamalı.